Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün akıllı çay bardağı oynayacağım. Hadi bakalım oyuna başlayalım.
Şimdi sen aklın...
Bir saniye. Evet arkadaşlar, e, hemen geldim.
Ama bak. Son kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Biraz sesini açsam ne olur?
Tamam. Hadi başlayalım.
İyi, başlayalım bakalım. E, bilemez bence aklımdaki nesneyi. Hmm. Arkadaşlar ne diyelim? Yatak diyeceğim, yatak diyeceğim. Hadi bilirsen helal olsun diyeceğim. yirmi soruda bilecekmiş bu arada. Uzun ve ince bir e, şey mi bu?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Terbiyesize bak ya.
Bastı mı? Ha, basmadım mı?
Uzun ve ince bir şey mi bu? Emin değilim diyelim. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey? Hayır, kesinlikle yatak içine sığmaz.
Bildim galiba.
Ha, bildim bildim. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Ee, bu şeyin içine bir şey. Yatağın içine bir şey kon. Ay şekerciklere bakın. Bıcı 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 böyle diyorlar. Hayır tabii ki yatağın içine bir şey koymaz. Yatağın içi mi varmış? Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Hayır tabii ki. Değil mi arkadaşlar? Ay kelebek çok tatlı. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Bakın bilmeye başladı.
Ya sen hala benim aklım...
Bilmeye başladı. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Ee, mutfakta?
Dur bakayım, bir düşüneyim.
Herhalde mutfakta yatağını bulunduran yoktur. Hayır. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu? Yani ve pek bir insanın kaldırabileceği bir şey değil.
Sen düşün düşün. Otur otur. Sen rahat ol, ben beklerim.
Ee, ay bakın terbiyesize bakın, saat geçiriyor. Hayır tabii ki. Kolayca kaldıracağı bir şey değil. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bir şey? Hayır. Hareketli bir parçası mı var bu şeyin? Hayır arkadaşlar. Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Bakın bilmeye başladı. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey? Evet. Düğmesi var mı bu şeyin? Hayır. Düğmesi yoktur yatakların. Ee, su ile yıkanır mı bu şey? Su ile yıkanır mı? Hayır. Yıkanmaz. Arkadaşlar hiç yatağın yıkandığını gördünüz mü suyla? Çalışma masasında bulunabilir bir şey mi? Hayır. Birine hediye olarak verebileceğimiz, e, verebilecek bir şey mi bu?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Arkadaşlar verilir mi hiç yatak birisine?
Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur.
Yani bilemedim ki.
Sen dur.
Emin değilim diyeceğim. Genellikle dört ayağı mı vardır bu şeyin? Yani yatakların ay, dört ayağı vardır, evet.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım.
Ses çıkarmak ya da müzik dinlemek amacıyla kullanılır mı bu şey? Hayır. Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi? E, kadın da erkek de yatar herhalde yatakta.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Çocuk da.
Bilemedim gitti.
Ha, bilemedin mi? Yok, ben bileyim o zaman. Sinir etti.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Şimdi cevabı biraz düşüneyim. Düşün. Bakalım. Aa, çayın içinden çıktı. Yatak, çalışma masası, ranza. Yatak işte, her türlü bildi. Ama arkadaşlar yüz çeşit bir şey söylemiş. Yatak.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Arkadaşlar tekrar oynayacağım. Tekrar oynayacağım.
Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Sinir oldum. Nasıl bildi bu?
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Biliyorum biliyorum. Ne tutacağım?
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Hmm.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam?
Hmm, arkadaşlar ne diyelim, ne diyelim, ne diyelim.
Hadi başlayalım.
Ee, şehir veya isim olmayacak değil mi? Bir şey demem lazım. Şu anda sünger diyeceğim. Sünger. Uzun ve ince bir şey mi bu? Ee, emin değilim.
Bildim galiba.
Ya daha ilk soruda nasıl bildim galiba diyor. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey? Evet. Ortalama bir mutfakta bulun. Ya biliyor bu ya. Nasıl biliyor? Bu şey içilip e, bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim.
Hayır tabii ki. Sünger yenir mi hiç? Hayır. Ya gözlere bakın, tipe bakın.
Dal.
Bu şeyin içine bir şey konulur mu?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Yani sünger böyle e, sabunu falan emer falan.
Bilemedim gitti.
Emin değilim diyeceğim ya. Cebinde taşınabil taşı taşıyabilir misin bu şeyi? Hayır tabii ki. Süngeri cebimden mi taşıyayım? Su ile yıkanır mı? Evet. Bildi kesin bu. Hmm, bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır?
Ya sen hala benim...
Hayır. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılacak, kırılmak, kırılmadan şekli değişebilir mi?
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı? Ha, basmadım da.
Esnek. Bakın bakın bildi bu. Bildi kesin. Bu şeyin deliği var mıdır? Deliği? Hayır.
Ha tamam.
Genellikle dört köşesi mi vardır? Evet. Sünger dört köşelidir.
Bildim galiba.
Ay.
Dem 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 dem.
Az daha hayıra basıyordum. Ortalama bir banyo veya tuvalette bulunabilir mi? Evet, yani bulunabilir. Temizlik yapmak için kullanılır mı bu şey? Kullanılır.
Ee, daha çok kadınları mı kullanır bu şeyi?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Bildi bildi arkadaş kesin.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hani yirmidi? Neyse. Bir şey olmaz. Bu çok yormamış oldu. Sünger, havlu, sabun. Sünger işte bildi. Bildin. Sünger.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Arkadaşlar bu nasıl biliyor? E tabi sorular soruyor.
Şş, bir oyuna daha var mısın?
Ama sorular sanki süngere göre hazırlanmış. Arkadaşlar bu benim aklımı mı okuyor? Ne yapıyor? Anlayamadım. Bir, bir dakika, kaç dakika olmuş? Tamam, altı otuz sekiz dakika olmuş. Bir, bir tur daha oynayalım. Tekrar oynayacağım. Bu sefer de e, ne diyeceğim, ne diyeceğim, ne diyeceğim? Yastık diyeceğim. Hadi bakalım. Yok, yastık demeyelim, bir dakika. Ee, paspas diyelim mi? Paspas diyelim mi? Yok, paspas da demeyelim. Ee, kıyafet dolabı. Dolap işte.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Kıyafet dolabı. Şöyle bir şey derse arkadaşlar.
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Kıyafet dolabı, dolap derse kabul edeceğim.
Ama bak.
Su ile yıkanır mı? Ee, dolap yıkanmaz. Hayır.
Bak.
Büyüklük olarak mikrodalga? Hayır tabii ki. Sığmaz. Bu şey kullanılırken elinde tutman gerekir mi? Hayır tabii ki. Hızlı hızlı geçtim yalnız. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Yani biraz ım, bilemedim ama dolapların dört köşesi oluyor.
Öyle öyle. Öyle öyle.
Evet evet.
Sen dur.
Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Evet, elbise konulur. Ee, bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi? Hayır, bu asla böyle bir şey değil. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey? Hayır, yatak odasında bulunur bu şey. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Metal mi? Yo, yani sadece kolları işte açarken dolabın kolları var ya, o yapılır ama hayır diyeceğim. Ortalama bir yatak odasında bulunur mu bir şey? Evet. Ee, çalışma masasında bulunabilen bir şey mi bu? Hayır tabii ki.
Ya
Birine hediye olarak verilecek bir şey mi bu? Arkadaşlar siz birinize hiç e, dolap verdiniz mi?
basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı? Ha, basmadım mı da?
Ben hiç vermedim. Hayır diyeceğim. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi? Ee, ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey?
Ha tamam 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 yaklaştım.
Hayır tabii ki. Bu şeyin genellikle sapı var mıdır? Sap.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Sap yok.
Bilemedim gitti.
Enteresan çalışıyor diyor bana ya. Hayır. Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Evet. Dolaplar beyaz olur. Ortalama bir banyoda, tuvalette bulunabilir mi bu şey? Hayır tabii ki. Bu şeyi, e, bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Su mu ki kapağı olsun? Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Evet, şimdi cevabı biraz düşünün. Tamam, bakayım. Bakayım hadi, heyecanlandım. Yatak, çekmece, çalışma masası. Arkadaşlar bildi mi? Bilemedin. Bilemedin. Gönderelim mi arkadaşlar? Gönderelim. Ee, giysi dolabı yazacağım. Giysi dolabı. Giysi dolabı. Şuradan hemen yazalım. Dolabı. Tamam, gönder.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya.
Evet, itiraf edeceksin.
Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Arkadaş, arkadaşlar benim sorduğum şey zor muydu sizce?
Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Bence hiç zor değildi. Çok ısındın da e, şu anda olmaz arkadaşım. E, görüşürüz. Videoyu kapatmak zorundayım. Görüşürüz çay bardağı. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.